Vezirköprü'nün köyleri Osmancık'a diğer hattan gittiklerinde 160 kilometre. Yani bu köyler Ankara'ya da 160 kilometre daha fazla gitmekteydi giderken. Yaptığımız bu yolla hem bizim Danişment, Öbektaş hem de Vezirköprü'nün köyleri daha kısadan 21 kilometreden Osmancık'a ulaşıp oradan da Ankara'ya, İstanbul'a daha rahat gidecekler. Bizim Osmancık'ımızda Vezirköprülü yaklaşık 1500 vatandaşımız var ve bu vatandaşlarımız daha rahat Vezirköprü'ye gelip gidecekler. Buradaki vatandaşlarımız da Osmancık'taki akrabalarına daha rahat, daha geliş gidiş yapabilecekler. Hem ticareten hem sosyal olarak daha güçlü ilişkiler kurulacak. İnşallah stabilizesini, yarmasını tamamladığımız bu yolu önümüzdeki sene asfalt yaparak da vatandaşlarımızın hizmetini açmış olacağız. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bu vesileyle her zaman bize desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize teşekkür ediyorum. Bu bölgede yeni yaptığımız 9 kilometrelik bir yol var. 9 kilometrelik yaptığımız yeni yolla dediğim gibi yolu, yani buradan Vezirköprü'nü atıyorum, Tahta Köprü'den Ankara'ya gitmek isteyen birinin yolunu yaklaşık 140 kilometre kısaltmış oluyoruz.